Merhaba arkadaşlar, videoya ve kanala hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber onda on reklam, dahice düşünülmüş, gerçekten özlenerek düşünülmüş reklamlara bakacağız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videomuzu aşağıdan iki saniyenizi ayırarak beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçiyoruz. C iki H beş O H tekel şop. Burada şair ne anlatmaya çalışıyor derseniz etil alkol tekel şop demeye çalışmış şair. Gerçekten mantıklı, düşündürücü olmuş. Şimdi müşteri gelecek, diyecek ki lan burada ne yazıyor diyecek. İçeri girecek, belki de bir şey alıp gidecek. Gerçekten daha iyice düşünülmüş bir reklam. Tüm golleri ve gücümü <laughs> Maraş dondurmasına borçluyum. Bu biraz komik olmuş ama Ronaldo'yu koyarak oraya adam dikkat çekmeye çalışmış. Gerçekten onda on dikkat çekici bir reklam olmuş. Bizlere daireye takılan musluk markası yerine önce kullandığımız betonun cinsini, sınıfını, raporlarını sorun. Yani diyor ki şair burada bize diyor kalitemizi sorun. Bize musluğu sormayın, takılan musluğu sormayın diyor. Döktüğümüz betonun kalitesini sorun. En önemlisi de aslında budur. Temel en önemli şeydir. Bir şeyin temeli en önemli şeydir. Unutmayın. Hayatın her alanında atılan temel gerçekten çok önemlidir. Ben yollara çöp atmıyorum, sen de atma. Burada bir kamu spotu var arkadaşlar. Hayvan diyor ki, yani ayı, hayvan, bildiğiniz gibi ayı bir hayvan. Diyor ki insana diyor ben yere çöp atmıyorum, hayvan olarak sen de atma. Yani atmayın diyor yani. Hiçbir türlü yere çöp atmayın kardeşim diyor. Hamsi kalem altı T L. Şimdi bunu hangi arkadaş düşündü? Hangi Trabzonlu veya Karadenizli arkadaş düşündü? Ve bunu bir icat olarak, kalem olarak çıkarıp piyasaya sürdü. Gerçekten bunun satılacağına inandı ve altı T L'ye satıyorlar. Acaba satılmış mıdır? Çok merak ediyorum. Bir gözlük markası otobüs durağına reklam vermek istemiş ve reklamın üstüne gözlük koyarak o gözlüğün de yansımasıyla gölge oluşarak güzel bir reklam vermeye çalışmış ve bu da onda on reklam bence. Ahmet Efendi gayet güzel bir dondurma. Dayı kendini övmüş. Gayet güzel bir dondurma. Gel ye, tadına bak. Güzel bir dondurma diyor. Bu reklamda Avrupa'da çocukların yemesi için oraya tadımlık meyveler koymuşlar ve çocuklar da gördüğünüz gibi elma yiyor. Elma var, muz var. Orada tadımlık yiyebiliyorlar. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bir reklam. Belki de çocuklar elmayı sevecek. Ve annesi de babası da diyecek ki anne bize elma al. Gerçekten düşünülmüş onda on reklam. Eşinizden sonra göreceğiniz en güzel şey Aşıklar Şelalesi. Reis mesajı vermiş. Eşinizden sonraki en güzel şey Aşıklar Şelalesi. Resmen gelin buraya eşinizle ikinci aşkınızı görün demeye çalışıyor. Evet.
Zamanında Atatürk Orman Çiftliği'nin yaptığı peynir için yaptığı reklamlar gerçekten çok güzel hazırlanmış, gerçekten ilgi çekici reklamlar olmuş. Şimdi herhalde bu ürünler yok. Babil nokta com'dan kitap alsaydınız şimdi bu reklam panosunu okuyor olmazdınız. Kitap okuyor olurdunuz. Bu da gerçekten düşünülmüş bir reklam. Bir kadının saçını koymuşlar. Saçının rengi her seferinde güneşin rengine, batışına, doğuşuna, battıktan sonraki haline göre değişiyor. Bu da bir saç boya firmasının, Koleston'un reklamı oluyor. Gerçekten daha iyice düşünülmüş bir fikir. Gördüğünüz gibi yukarıda sarı oluyor, aşağıda kırmızı oluyor, onun altında siyah oluyor. Gerçekten güzel düşünülmüş bir reklam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Gerçekten bazı reklamlar onda on reklam derece şekilde güzeldi. Sizin en beğendiğiniz reklamlar hangileriydi? Onları lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, zilleri açmayı falan filan arkadaşlar. Siz istediğinizi yapın, keyfinize göre takılın, eğleniyorsanız aşağıda belirtin. Herkese iyi günler.